Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Hemen tığladım, oyasına başladım. Bugün de sizlerle bu başladığım ve inşallah bitirdiğim zaman da sizinle paylaşmayı düşündüğüm örneğimin yapımını paylaşacağım. Önce yazmamın kenarlarını göstereyim. Yazmamı ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda ben daha önce istek üzerine tığlama nasıl yaptığımı paylaşmıştım. Oradan faydalanmak isterseniz izleyebilirsiniz. YouTube'da 1098 numaralı video. Tığlamamı yaparken kullandığım ipim Altınbaşak marka 383 numara yeşil. Üzerinde çiçeklerde Altınbaşak 911 numara krem rengi ve yine Altınbaşak 35 numara böyle bir leylak rengi ipim var. Yazmamla aynı renkte. Benim kullandığım tığım 22 numara. Siz dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Hemen zaten çimenimi ben biraz ilerlettim. Şöyle çimenimi göstererek başlamak istiyorum. Şu yapraklardan yapıyoruz çimende. Şöyle göstereyim. Ben aralık olarak 6 tane çimen yaptım ama dilerseniz daha az ya da daha sık, seyrek nasıl isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi siz ipinizi, ilmeğinizi oluşturun. Tığ battının altından girip ipinizi sık iğne ile tutturun. Sıfırdan başlıyormuş gibi şu anda anlattığım kısımdan başlayabilirsiniz. 3 tane ipimizi tutturduktan sonra zincir çekiyoruz. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine üstüne 3 zincir çektim ve bir sonraki tığ battının altından tutturdum. Ben bu şekilde 6 çimen yaptım. Şimdi hemen çiçek yuvasını yapalım. Şuradaki çiçek yuvasından yapacağız. 6 tane zincir çekerek yine başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir defa doladım. Tığ battıdan sayıyorum. 1, 2. İkinci tığ battının bittiği sık iğnenin içinden girdim. 2, 2 çıktım. Bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Zincirimin altından girdim. Bir defa doladım. Yine zincirimin altından bir defa doladım. Yine sık iğnemden 4 oldu şu anda. Zincirimin altından 5, 6, 7. Toplam 7 tane yaptık. Birinci sık iğnede sıradaki 2 tane 2 ve 3. zincirin altında, 4. sık iğnede 5 ve 6 yine zincirimizin altında, son 7. de yine sık iğnede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden kirpiğimi tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle örneğimin düz tarafını döndüm. 2 defa doluyorum tığıma ipimi. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. 2 zincir çektim üstüne.
Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıkıyorum. Bir doladım. 2 2 çıktım. Bir doladım. Üçüncü trabzanım. Dördüncü, 8 tane yapacağız. 5 6 7 8 8 tane yaptım. Şöyle düzeltiyorum. Sık iğne ile yuvadan 8 trabzanımın ucunu tutturdum. Üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Buradaki ilk trabzanımızın tepesinden ipimi tutturdum. 1 2 3 4 5 tane zincirimi çektim. Örneğimin düz tarafını döndüm. Düz tarafta şöyle kirpiğimi düğümledim sık iğne ile, hemen yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, biraz ip saracağım. 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sık iğne yaptım. 12. sık iğnem yuvada. Şöyle yaprak yaptık buraya. Üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tutturdum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 zincir çektim. Yine geri geldim. Birazdan buraya çiçeklerimizi yerleştireceğiz. Sanki netlikle ilgili bir problem var gibi ama şöyle ayarlayalım. Burada biraz önce yaptığımız yaprağımızın eşini de hemen karşı taraftan yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Geldim yuvaya. 2 2 çıkıyorum 3 kere de. Üstüne 2 zincir çektim. Bir kere doladım. Üçüncü, dördüncü, 5 6 7 8. Şöyle düzeltiyorum. Sık iğne ile yuvadan tutturdum. Üstüne 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Birinci trabzanımın tepesinden tutturdum. 1 2 3 4 5 zincir çektim.
Kirpiğimi düğümledim. Yanına 2, 3, 4, 5, biraz daha saralım ipimizi. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hemen yuvadan da bir tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. 1, 2 tane boşluk bırakıyorum tığ battıda. Üçüncüden girdim. Üstüne 1, 2, 3 zincir bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıdan 2, 2 çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Tekrar üstüne 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Çiçeğimizin yuvası bu şekilde oldu. Bütün yazmamızın kenarını böyle dolanıyoruz. Ben bayağı bir yaptım. Şimdi hemen çiçeğin yapımına geçelim. Çiçeğimi yaparken önce böyle lila rengi ipimi kullanacağım. Biraz ip saralım. Çok güzel oluyor uç kısmı. Hatta Instagram'da birkaç yapan arkadaşla da görmüştüm bu şekilde uç kısmını. Bu çimenin üzerine bu şekilde yapan görmüştüm. Hemen ilmeğimi oluşturdum. Geldim yaptığımız çimene. Birinci dalımdan sık iğne ile girdim. İkinci, 3, 4, 5, 6 tane ilmek attık. Hemen ikişer ikişer geriye doğru çıkıyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Hemen dibimizdeki yuvadan tutturdum. Yanına ikinci yuvadan ilmeğimi çıkardım. 3'ten ilmeğimi çıkardım. 4'ten, 5'ten şöyle yaptık. Yine 2, 2 geriye doğru alıyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Birinci yuvadan kirpiğimi düğümledim. İkinciden, üçüncüden şöyle 4 tane yaptık. Yine 2, 2 geriye doğru alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci ilmeğimi ve yanına üçüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Yine 2, 2 geriye aldım.
İlmeğimizi çıkardık. Her sırada bir bir ilmek sayısı azalıyor. İkisini birden topladım. Artık burası uç nokta. Uç noktada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Birinci kirpik. Bir de dönüş için ikinci kirpik. Yani uç noktaya yine iki kirpik yapıyoruz. Hemen bir alttaki yuvaya sık iğne ile geçtim. Arada zincir falan çekmedim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Bir alttaki yuvaya yine sık iğne ile girdim. Hepsini bir sonraki yuvaya geçerek tamamlıyorum. En son bitince yeşil yuvamı bir sık iğne daha yaptım. Bir zincir çekiyorum üstüne, ipimi kesiyorum burada. Çiçeğim bu şekilde oldu. Hemen yanına da krem rengi olanı yapılacak. Krem rengi ipimi de şöyle hazırladım. Aynı şekilde yapıyoruz. Geldik ikinci yuvamıza. Sık iğne ile girdim, ipimi tutturdum. İkinciden üçüncü ilmeğim, dördüncü, 5, 6, 2 2 geriye doğru alıyorum yine. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinciden çıktım. Üçten çıktım. Hepsinden yeni ilmekler çıkartıyorum. En son ilmeğimiz biraz kapalı oluyor. Onu da şöyle dikkatli bir şekilde yapalım. Yine 2 2 geriye alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. İkinci, üçüncü, dördüncü ilmeğimi çıkardım. Yine ikişer ikişer geriye doğru alıyorum.
Bu şekilde yaptık. Aynı şekilde aynen lila rengi olanı yaptığımız gibi tekrar ediyoruz. Bence tunus örnek örmek çok keyifli oluyor. Kullanırken de özellikle ütüye çok güzel geliyor. Bir kere ütüledikten sonra bir daha hiç problem yaşamadan rahatça kullanabilirsiniz. Ben hem yapmayı çok seviyorum hem de kullanmayı sevdiğim örneklerden biri. Hemen tutturdum. İkinci kirpiğimi de köşe uç noktası olduğu için iki kirpik yaptık. Yan tarafta da hep bir alttaki yuvaya sık iğne ile giriyoruz. 5 zincirle kirpiğimizi yapıyoruz ve kendi yuvasına dönüp tutturuyoruz. Yine bir alttakine geçtim. Yine bir alttakine geçtim. Son yuvadayız. Sık iğne ile giriyoruz. Aralarda zincir çekmeden bir yuvadan diğerine geçerken zincir çekmiyorum. 5 zincirle kirpiğimi yapıp yine kendi yuvasına tutturuyorum. En sonda yeşil yuvadan bir tane daha yaptım. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Şöyle iki tane oldu. Ben şimdi birazcık bu çiçeklerin sayısını arttırayım arkadaşlar. İplerimi yakıp ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Yaptığımızda bu şekilde oluyor. Çiçekler yapıldığında yine bu sıklıkta görünüyor. Dediğim gibi sıklığını da isterseniz ayarlayabilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ben renklerini çok beğendim gerçekten. Zaten Tunus oyaları da çok seviyorum. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Beğendiyseniz mutlaka yapın. Herkesin şimdiden ellerine sağlık.